Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reventure adlı oyuna başlıyoruz. Evet, direkt olaya geçtim. Bugün sizlerle birlikte kılıçla ilgili sonlar yapacağız. Başlayalım. Şimdi ilk başta bunu yapalım. Kılıçla ilgili sonlar yapacağız çünkü. Kraliçe Tim yeni kılıcını hemen denemeyi o kadar çok istiyordu ki bir piyonun ortaya çıkmasını bekleyemedi ve mağaranın öteki ucundaki yaşlıyı bıçakladı. Ayrıca cüzdanını da çaldı. Ne pislik biri ama. Bir Kraliçe Tim'in yakınlarında bulunmak tehlikelidir. Birinci son. Tamamdır. Birinci sonumuzu yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Bu cinayet sonrasında Kraliçe Tim hapishane uzun zaman geçirdi. Ya aman okumayacağım ya. Aa. Heh, bu sonda yapalım. Hazır piyona gelmişken. Ben bu arada bir kere oyunu bitiriyordum. Çok az bir şey kaldı işte sonlar. Bitirdim gibi bir şey. Bunu sadece video çekmek için yükledim. Lütfen bunu nerfleyin diye başarım kazanacaktık galiba. Lütfen bunu nerfleyin, evet. Üçüncü sonu bulmuşuz. Sonların kaçıncı son olduğunu bilmeden ilerliyorum. Ama neredeyse sırasında ilerliyorum. Hemen ben birazcık hak kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üç can daha alıp geldim. Hemen devam ediyoruz. Evet. Şimdi ise evet. Piyonumuz yok oldu. Bu arada arkadaşlar bu oyunun içinde bir tane şey var. Kart oyununu oyun içinde oyun tanıtım yapmışlar yani. Güzel olmuş. Ee, oynarken normal arka bahçeye gidiyorsunuz. Ve orada bir anda böyle birileri tüfekle karşınıza çıkıyor. Evet. Birazcık çılgınca. Şimdi ise ejderhanın oraya gidelim. Lav bilbosunu aldım. Ejderha neredesin? Ortaya çık hadi. Nerede olduğunu unuttum bu arada. Heh, buradaydı. Buradan aşağı iniyorsunuz.
Buradan kazmanıza gerek yok veya şey de yapabiliriz. Lağımla ilgili bir tane son vardı. Heh. Zaten bu lağımla ilgili son yaptığınız zaman lağım kapanıyor artık. Bir daha yapamıyorsunuz aynı sonu. Bunu yapalım o zaman. Evet. Atık su başarımı gelecek galiba. Atık su muydu öyle bir şey. Kraliçenin bu buraya girdi ve of. Ejderhanın atık su. otuz beşinci son. otuz beşinci sonumuzu da yapmış bulunmaktayız. dört tane son yapmışız yani. Ben bir tanesini video dışında yaptım, pardon. üç tane sonumuzu gösterdim. Ya bir, bir, bir tane de prensesin odasına gidip sandığı açıyorsunuz. Oradan bay kucaklamayı alıp gidip kralı kucaklıyorsunuz. Ve kraliçe oluyorsunuz. Zaten ben kraliçeyle geziyordum. Şey yapalım hemen. Prensesi nasıl kurtaracaktık şimdi? Oo. Sen ciddi misin? Olur o kadar başarılı mı geldi şimdi? Taşa takıldım. Ah, yapmam gereken son bu değildi. O da bana bakıyor, baksana şurada ya. Olur o kadar, ikinci son. Tamam. İkinci sonumuzu da yaptık artık. Olur o kadar. <laughs> Cidden olur o kadar. Neymiş bu be? Bu arada arkadaşlar oyunda hiç reklam çıkmıyor. Ve reklam çıkmıyor. Bu güzel bir şey. Ama sadece paralısını indirmediyseniz ikide bir yani can almanız gerekiyor. Size öyle diyeyim. Şimdi oyunu çok etkileyen sonları yapalım. Oyunu biraz etkileyen. Şimdi bıçağın yerini değiştireceğiz. Bıçak artık bizim elimizde olacak. Evimizde dedim bu arada. Evet bak bak kuş oraya, tavuk oraya yuvasını kurmaya başlamış. Birazcık daha fazla son yaparsak tavuk çıkıyor. Tavuğa sarılacağız. Öldüreceğiz. Ve kılıçla ta kedileri kesmeye gideceğiz ama o prenses birazcık zor. Prenses kurtarınca yapabiliyoruz. Bıçağımı aldım. Buradan atladım. Ah, bir canım gitti. Lan oğlum öleceğim. Zorba başarımını burada yapabiliyor muyum?
Aynen zorba başarımı tamam. Bu kadar. Güzel güzel tamam. Bunu da yapalım hazır gelmişken ya. Yoksa bir canım vardı, ben bunları yapamazdım. Zorba yirmi beşinci son. Güzel güzel tamam. Sonları bayağı bulmaya başladım. Kurye sonu için daha çok erken. Evet, birazcık daha reklam izleme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane can aldım ama size o önemli bir tane son var. Yani önemli dediğim ne yani? Bir tane son aklıma geldi. Hemen unutmadan onu yapayım dedim. Ve evi bu kadar boş görünce var ya. Şu anki evimi boş görünce olmuyor yani. Kılıcı alıp da almadan gitsem bir şey olmuyor. Evet. Ama bize kürek lazım. Evet. Evet arkadaşlar, birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Buraya değil. Koş, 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 koş. Şimdi bununla yukarı çıkamıyoruz ama. Çat. Burada ne vardı ya? Aa, biraz yanlış bir yere geldim sanki ama. Aha ipucu. Aha ipucu, tamam ipucu. Lavda mı yansam bir tane ipucu bulamazsam. Oh! Evet. Geldik. Yani küreği böyle kullan aldıysak bari bu sonu yapalım. Aşağı doğru aşağı kaz. Daha derine kaz. Birazcık daha. Harikulade pikseller. Ve sonumuz gerçekleşiyor. <laughs> Öldü. Altın avı. onuncu son. Manika. <laughs> Her neyse. Aa, beşin tur dördüncü sona ipucu geldi. Hemen üç hak alıp geliyorum. Yani uzun süre ama sizin için. Evet. Video birazcık on on bir dakika olacak ama Size birazcık daha son göstermeliyim. Nedense öyle bir his var. His var içimde. Şimdi ise krallık başında değildim adlı başarım yapacağız. Bekliyoruz. Bu kadar yani. Ekranınız, telefondan oynuyorsanız ekranınız kararlaşıp kapanacak. Ama şu an onu yapamam. Sadece anlatabilirim. Bomboş bekleyeceksiniz. Bir de yatakta beklemek var. Bomboş bekleyeceksiniz, yatakta değil. Normal ayakta. Telefonda oynuyorsanız ekranınız şey olacak. Kararacak, kapanacak telefonunuz, açınca başarımı kazanacaksınız. Ve boş günde yapmış olduk anlatırken. Sonra daha aklımda bir sürü başarım var. Boş gün yirmi son. Bir sürü başarım var daha aklımda. Bir sürü. Ve hepsi de kolay başarımlar. Ve ama böyle video çok uzun olacak. yirmi dakika olacak. Kimse izlemeyecek. Yani öyle. Kısa kısa videolar halinde de paylaşabilirim. Nasıl isterseniz öyle. Şimdi ise yani ejderha, ejderha ile ilgili bütün sonları göstermeyeceğim. Evet. Bugün aha, şey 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 şey. Dükkancıya gidip de dükkancının sonunu göstereyim size. Aynen. Oyunda dükkancı var. Dükkancı al beni. Dükkancıyı bıçaklayınca da size tüfek geliyor. Yat lan aşağı. Yeah. Bir de ona sarılacağız şimdi. Bekle. <laughs> Bak. Hadi görüşürüz. Böyle bıçağı takıyor gidiyor ya. Aa, çaldı. Parasını çaldı. Müşteri her zaman haklıdır. Yes. Tabii oğlum. Ah be. İpucundan bakalım hemen. Sonra hangi sonu göstersem ya? Bir bizim kaleye füze gönderelim mi? Yok, onu yapamayız daha. O çok uzak ya. Bir şey yapalım. Hemen.
Ne oluyor? Heh. Heh, yapmayı unuttum. Yapmak istediğim bir son yapalım. Aa, zıpladım yanlış. Anam ya. Önceki oyunuma alışmışım ben. Orada şey oluyor normalde. Bir platform çıkıyor, oraya bıçak geliyor sandığın içinde. Alışmışım oğlum ya. Alışmışım, oradan almaya çalıştım. Daha prensesi bizim eve getireceğiz. Kaleye getireceğiz. Ama siz kendi evinize ilk getirmeyin. Portal açılıyor çünkü ilk krallığa getirseniz. Portal açılıyor. O portaldan da prensesin oraya kolayca gidebiliyorsunuz işte. Heh. Bunu almamız lazım. Çünkü bombayı alınca çıkamıyoruz bilirsiniz. Ya da ilk başladıysanız bilemezsiniz. Şimdi bombamızı alalım. Abi oyun çok çılgın. yüz birinci son nasıl bir şey söyleyeyim mi? Ot, yok krallıktaki bütün otları kes. Yok krallıktaki şunları şunları yap. Bütün YouTuber'ları öldür. Bütün kedileri kes. Çok zor. Yeah! Krallığı patlattım. Yeah! Kısa yol açıldı artık. Evet, bu sonda sonuncu sonumuz olsun artık. Hemen de size yaptığımız sonları göstereyim. Ee, çok üzerinde durmak istemediğim bir başarım bu. Yabancı ve hiç yani öyle güzel şeyler yazmıyor. Evet. Hadi. Sonları gösterip bitirelim artık. Evet arkadaşlar, son durum bu, bu şekilde. Timin yakınlarında bulunmak tehlikelidir. Bu birinci son. İkinci son olur o kadar. Üçüncü son lütfen bunu nerfleyin. Dokuzuncu son müşteri her zaman haklıdır. Bir tane dördüncü sonun dördüncü sonun ipucunu aldık, otoriteye karşı gel. Onuncu son altın avı. On sekizinci son kalplerin kralı. Yirminci son hoş boş gün. Yirmi beşinci son zorba. Otuz beşinci son atık su.
altmışıncı son Livela Resistance. Bu böyle sonlarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Kazandığımız kostümler tesisatçı ve majet, majesteleri ve tesisatçı oldu. Bir de oyunun başındaki tim var. Tesisatçı ile oynayalım. Bu kadar arkadaşlar. Şarjım da bitiyor. Beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.